Tekin Güvenlik Sistemleri olarak sizlere şimdi yeni bir ürünümüzü anlatacağız. Bu ürünümüz hem ekonomik hem de aynı zamanda profesyonel alarm sistemlerinde olan tüm özelliklere vakıf bir ürün. Bu ürün sadece bu panelden oluşuyor ve iki adet kumandası, ayrıca kapıdaki manyetik kontağından oluşuyor. Bu ürünü kendiniz montajını yapabiliyorsunuz. Taktığınız andan itibaren de sistem otomatikman çalışıyor. Kullanım kılavuzu da vardır. Şu anda ürünün açılışını ve kapanışını test edeceğiz. Şu an kapıyı açıyoruz. Alarm bu şekilde ötmeye başlıyor. Şu an susturduk. Alarmımızın paneli kutu olarak gelir. Kutusunda bir e, sirenimiz, bir manyetik kontağımız, iki adet de kumandamız mevcuttur. Bunun dışında hiçbir ürüne gerek duymuyorsunuz. Kendiniz kolayca montajını yapabilirsiniz. Ürünü aynı anda e, elektrik bağlantılarını da yapabileceğiniz şemaları, her şeyi kullanma kılavuzu vardır. Saygılar.